Merhaba çocuklar, hepinize mutlu bayramlar dilerim. Sizlere bir hediyem var. Ne mi? Tabii ki bir hikaye. Evet, benim en sevdiğim hikayelerden biri. Benekli Faremi Gördünüz mü? Yazarı Feridun Oral. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Küçük kedi Zeytin hafta sonları büyük annesiyle dedesini ziyaret etmekten çok hoşlanırdı. Akşam olunca en sevdiği çörek olan büyük annesinin yaptığı ciğerli çöreklerden yiyip sütünü içtikten sonra benekli oyuncak faresiyle birlikte büyük annesinin kucağına oturur ve dedesinin okuduğu masalları dinlerken uykuya dalardı. O gece Zeytin bir rüya gördü. Benekli faresi kaybolmuştu. Her yere baktı ama bulamadı. En son dinlediğim Hänsel ve Gretel masalında mı unuttum acaba? Diyerek koşa koşa ormandaki cadının kulübesine gitti. Kara kazanda ıspanaklı muhallebi pişiren cadıya, "Merhaba cadı, benekli farem kayboldu. Gördünüz mü?" diye sordu. "Biz cadılar fare yemeyiz tatlım. Ama biraz önce tilki kargayı kovalıyordu. Sanırım karganın gagasında bir şey vardı," dedi. Az ilerideki kurnaz tilki büyük bir ağacın dalındaki kargaya övgüler yağdırıyordu. "Merhaba," dedi Zeytin. "Benekli faremi gördünüz mü?" Karga birden "Gak, gak ben görmedim" diye bağırınca gagasındaki peyniri düşürdü. Tilki hoplayıp peyniri havada kaptı. Yalanıp bıyıklarını düzeltti ve "Geçen gün yedi cücelerden biri Pamuk Prenses'in yatakları toplarken fare görüp çığlık attığını söylemişti. O fare mutlaka senin farendir," deyip uzaklaştı. Zeytin hoplaya zıplaya yaprakların arasında mantar toplayan yedi cücelerin yanına gitti. "Merhaba yedi cüceler, benekli faremi gördünüz mü?" diye sordu. İçlerindeki en bilge cüce, Hmm, birçok zehirli, benekli mantar gördük ama hiç benekli fare görmedik. Pamuk Prenses'in korktuğu fare, kavalcının yolunu kaybetmiş faresiydi," dedi.
Sağa sola bakınırken bir müzik sesi yayıldı ormana. Fareli köyün kavalcısı onlarca fareyi ormanda gezdiriyordu. Zeytin koşarak yanlarına gitti. "Merhaba, benekli farem kayboldu, gördünüz mü?" diye sordu. "Biz görmedik" dedi fareler hep bir ağızdan. "Ben de görmedim" dedi Fareli köyün kavalcısı. "Zaten benim farelerim gerçek, üstelik hepsi gri renkli. Belki ormanda çiçek toplayan kırmızı başlıklı kız görmüştür. Ona sormalısın" deyip tekrar kavalını çalmaya başladı. Zeytin, Fareli köyün kavalcısına teşekkür edip kırmızı başlıklı kızı aramaya başladı. Ormanın içlerine doğru ilerlediğinde biraz uzakta bir ağacın altında ağlayan kırmızı başlıklı kızı gördü. Usulca yanına yaklaştı. "Merhaba, benekli farem kayboldu, gördünüz mü?" diye sordu. Kırmızı başlıklı kız hıçkırarak gözyaşlarını sildi. "Aç kurt büyük annemin yiyecek sepetini kaçırdı. Senin fareni de mutlaka o kaçırmıştır" dedi. Yakındaki ağacın kovuğundaki bıyıklı baykuş, "Az önce Pinokyo'yu gördüm, kucağında bir şeyler taşıyordu. Belki benekli faren de ondadır" deyip kanatlarını çırparak uzaklaştı. Evet çocuklar, ve hikaye böyle devam ediyor. Birçok masal kahramanıyla karşılaşıyor Küçük Zeytin. Acaba hangi masal kahramanları? Siz hangilerini tanıyorsunuz? Ve acaba Zeytin küçük benekli faresini bulacak mı? Bir düşünün isterseniz. Hepinize mutlu bayramlar dilerim. Görüşmek üzere.